Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle bayramınız mübarek olsun. Altay kariyerimizin 3. bölümü ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere geçen sezon yükselememiştik. Ve ikinci sezona geldik. Kadromuz bu şekilde. Emekli olan futbolcularımız, altyapıdan yükselen futbolcularımız var. Paramız çok az olduğu için oyuncu satışıyla başlıyoruz. Salih Oktay Ofspor'a gidiyor. Ve şimdi bu kadroyla simüle ediyoruz. Türkiye Kupası'nda Orduspor'u eliyoruz. Altın Ordu'ya penaltılarla eleniyoruz. Lige geldik, Yomra Spor'u yeniyoruz. Aksaray'ı yeniyoruz. Van Spor'u yeniyoruz. Ümraniye Spor'a mağlup oluyoruz. Muş Spor'u yeniyoruz. 1461 Trabzon'a mağlup oluyoruz. Gümüşhane Spor'u yeniyoruz. Arnavutköy Belediye'yi mağlup ediyoruz. Beyoğlu ile berabere kalıyoruz. Fethiye Spor'a yeniliyoruz. Etimesgut Belediye Spor'u yeniyoruz. İskenderun Spor'u da yeniyoruz. Buca Spor'a mağlup oluyoruz. Kepez Spor'u yeniyoruz. Bursa Spor ile berabere kalıyoruz. Ege Parmaksız'a iyi bir teklif geldi. Ve kendisini Iğdır'a satıyoruz. Lige devam ediyoruz. Balıkesir Spor'a mağlup oluyoruz. Menemen Spor'u yeniyoruz. Tuzla Spor'u da mağlup ediyoruz. Devre arasına geldik, ligde ikinciyiz. Kadromuz bu şekilde. Paramızı görüyorsunuz. Önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. 3. bölümden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.